Afyonkarahisar Belediyesi'nce geleneksel hale gelen arabada sinema keyfi halktan ilgi görüyor. Daha önce büyük ilgi gören etkinlikte bu kez de çocukların keyifle izlediği Rafadan Tayfa iki Göbekli Tepe gösterildi. Motokros alanında düzenlenen etkinlik sosyal mesafe sınırları gözetilerek gerçekleşti. Etkinliğe yaklaşık altı yüz araç katıldı.
Yalandın ha. Evet, ziyaretçi bekletilir mi? Yürü bakayım.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürü İhsan Akar, düzenlenen arabada sinema etkinliklerinin büyük ilgi gördüğünü belirterek sözlerine şöyle devam etti.
Pandemi günlerinde halkımıza moral, motivasyon kazandırmak amacıyla yaptığımız etkinliklerden bir tanesiyle daha birlikteyiz. Bu beşinci filmimiz. Bu sefer çocuklarımızı düşündük. Çocuklarımızın okuldan uzak olması, dışarıya çok çıkamaması ve muhafaza koşullarını düşünerek çocuklarımızın bunaldığını düşündük ve bu sefer Rafadan Tayfa Göbekli Tepe'yi yaptık. Bunu da yaparken kendi çocuklarımızı ve diğer çocukların da taleplerini düşünerek bu filmi seçtik.